Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi iki ALES üç sonuçları açıklandı. İnşallah istediğiniz puanları ve daha fazlasını almışsınızdır diye düşünüyorum. Şöyle son puanlamaya baktığım zaman arkadaşlar bana puanlama iyi gibi geldi. Özellikle dediğim gibi yani matematikte belli bir kırılma noktası var. Yani, e, sayısalcı arkadaşlar yetmişi geçmek istiyorlarsa özellikle yani otuz altı otuz yediyi kesinlikle geçip hatta mümkünse kırkın üstüne çıkmaları gerekiyor arkadaşlar. Burada da standart sapma diye bir olayımız var. Bu ALES'in puanlaması bana iyi gibi geldi arkadaşlar. Ee, arkadaşlarımızın aldığı puanlara şöyle baktığım zaman, e, ben öyle düşünüyorum. Siz de hedefiniz kaç puandı? Ee, hangi netlerle kaç puan aldığınızı videonun açıklamasına yazarsanız ben de gerçekten çok mutlu olurum. En azından bir sonraki ALES'ler için de bizim de bu şekilde, e, fikrimiz olmuş olur. E, şimdiden şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Açıklamadaki linkten ALES'e dair kitaplarımı alıp, e, özellikle kurs gibi çalışabilirsiniz. Yine kendi online eğitim sisteminde, sistemimde ALES'le ilgili derslerim de var. Yine de yapacağım arkadaşlar. Daha önce kamplar yapmıştım. Yine o kamplara da katılmak için açıklamadaki linklere bakabilirsiniz. Ee, YouTube'da ALES'e dair çok videom var arkadaşlar. Çoğu da ü-, ücret, yani YouTube'dakilerin hepsi zaten ücretsiz. Yani size yetiyor, artıyor. Yani bu, e, şekilde değerlendirin. Çok yakın zamanda zaten bir de konu anlatım videoları yükleyeceğim. Olmasına rağmen bakın zaten var. Bir daha yükleyeceğim. Yani bizimle çok rahat ALES'te istediğiniz puanlara ulaşırsınız diye düşünüyorum Allah'ın izniyle. Ee, yine istediği puan alamayan arkadaşlar da üzülmesinler. Tekrardan çalışsınlar. Ama dediğim gibi yani, e, Mayıs ALES'i bilmem ama en iyi ALES genelde Ağustos oluyor arkadaşlar. Bunu da tekrardan hatırlatıyorum. E, bu da standart sapma etkeninden dolayı oluyor. Şimdiden herkes, e, kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.